Kuzey Karavan'ın bir de bu şekilde Pusat dört yirmi olan modeli mevcut. Her ikisinde de yerli tente kullanılmış. Özelliklerini şu şekilde durdurup izleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bunda ayrı olarak açılı pistonlu camların arkada da bir tane var. Arkaya da koyulmuş. Şimdi içeri girip çekim yapmak istiyoruz ama bayağı yoğun olduğu için şu an giriş yapamıyoruz.
Bunlar fiyatlar uygun. Bunu arabanın önüne takıyorsun.
Evet, boşalmış, hemen girelim. İçeriye girdiğimizde önce sol tarafta bulunan bu şekilde ranzalarımız mevcut. Sabit mi? Değil. Pistonlu kullanılmış. Çift taraflı piston. Burada hemen iki kişilik bir oturma alanı mevcut. Oo, biraz fazla oldu. Burada portatif bir tuvalet kullanılmış. Ayrıyeten pistonlu bir cam kullanılmış. Bu tarafa geldiğimizde burada saklama alanları. T V bu şekilde burada kullanılmış. Bu şekilde saklanıp içeride kalabiliyor. Evacool'un doksan litre bir buzdolabı kullanılmış. Çift taraflı mı diye bakıyorum, değil. Tek taraflı. Evet, buradaki alanlar da değerlendirilmiş. Şu şekilde karşılıklı dolaplar mevcut. Kontrol panelimiz bu şekilde konumlandırılmış. Göstergeler bu şekilde konumlandırılmış. Burası, bu masa aşağıya inip yatak olabiliyor. Çift kişilik yatak olarak kullanılabiliyor. Burada bir sky window olarak kullanılmış. Artı tamamen kapatabiliyorsunuz. Aç, açabiliyorsunuz. Altta da sinekliği mevcut.
Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada birlikte olan hem lavabosu hem de ocağı birlikte olan bir ürün kullanılmış. Muhtemelen yerli bir ürün bu da. Artı şu şekilde kullanılan bir yan tezgah yapılmış. Webasto bakıyorum. Nerede diye. Evet, Webasto karşıda aşağıya konumlandırılmış. Burada bir havalandırması mevcut. Tavan eki olarak ledli kullanılmış. Benim boyum bir seksen yedi. Ortalama buranın bir doksan beş civarında tavan yüksekliği mevcut.